Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Evet, bugün açılımımızın güncel olarak konusu ne olacak? Aklımdaki kişi, yani niyet ettiğiniz, düşündüğünüz insan her kim ise onunla ilgili önümüzdeki yakın süreç içerisinde, yakın gelecekte, yani 15 günlük bir zaman dilimi alacağız. Bu 15 gün içerisinde sizi neler bekliyor olacak? İlişkinizle ilgili, yani aranızdaki durumlar, sorunlar, problem varsa, engeller varsa, yani siz ve niyet ettiğiniz insana dair, özellikle de onun niyeti ve düşüncesiyle de tabii alakalı yoğun bir şekilde diyelim. Bakalım neler bekliyor, neleri bilmeniz, görmeniz gerekiyormuş. Bunu öğreneceğiz kolektif olarak. Şimdi önümüzdeki 15 günlük zaman dilimi süreç olarak aldık. Bu videoyu ne zaman dinlerseniz, ne zaman karşınıza çıkarsa o anki enerjiyle niyetinizi alabilirsiniz. Yani bugün çarşamba, ben bugün çekiyorum. Bugün dinleyenler için ona göre 15 günlük durumu alın. Daha sonra karşınıza çıkarsa o şekilde niyet alarak dinleyebilirsiniz. Yani zamansız zamanı niyetli. Haydi bakalım, hemen başlamak istiyorum vakit kaybetmeden. Niyet ediyorum. Beni dinleyen, benimle niyetlenen, bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi, aklındaki, kalbindeki kişi. Önümüzdeki yakın gelecekte, olası yakın gelecekte 15 günlük süreç içerisinde, önümüzdeki 15 gün süreç içerisinde bakalım onun da düşünce ve niyetine bağlı olarak sizi neler bekliyor? Aranızdaki mevcut durumlarla ilgili bilmeniz gerekenler nedir? Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aramızdaki alma verme dengesini korumak ve enerjiyi çekmek adına da beğenmeniz beni çok mutlu edecektir. Teşekkür ederim destekleriniz için. Evet, şöyle kartlarımızı bir ayarlayalım güzelce. Diğer kartlarımdan da destek alacağım.
Evet. Bir de bu melek kartlarım sizler için mesaj alacağım. Bakalım şu an bu konuyla alakalı niyet ettiğiniz, düşündüğünüz insanla ilgili ihtiyacınız olan mesaj nedir? Kolektif olarak beni dinleyen arkadaşlarımız, sevgili melek kartlarım. Şöyle 3 tane alıyorum. Bunlar burada duracak, tamam mı? En son açacağız. Haydi bakalım başlayalım. Kupa ası yanılsama, kılıç dörtlüsü, değnek prensi, yıkılan kule, değnek dokuzlusu, kupa kraliçesi, sonuç kartlarımız. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Burada aklınızdaki insan, yani niyet ettiğiniz insanla ilgili aranızda duygusal bağın, özellikle şu anda ayrılık, bir kayıp yaşayan, hani belirsizlik yaşayan arkadaşlarımız için de yoğun olarak böyle bir enerji geldi. Bu insanla aranızda yeniden bir şans durumu olacak. Çünkü bu insanın size karşı duyguları çok yoğun. Ama şöyle söyleyeyim, bir konuyla ilgili yani inandığınız, belki emin olduğunuz, sizi yanıltacak bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Yani bu durum açıkçası biraz size bir hayal kırıklığı durumu oluşturacak. Bazı gerçekler, hakikatler bakın. Şimdi özellikle şu anda, hatta şöyle söyleyeyim kolektif olarak, çünkü herkesin hikayesi farklı, ayrılar, devam edenler, işte ilişkide ya da gelgitler yaşayanlar için de kendi durumunuza göre alın lütfen. Bireysel olmadığı için biliyorsunuz. Şimdi bu kişiyle ilgili aranızda özellikle sizi bekleyen bazı gerçekler duyacaksınız. Şimdi bu gerçekler sizi biraz sarsabilir.
Yani size karşı öyle bir sevgisizlik ya da aa seviyordu, sevdiğini zannediyordum da meğerse beni sevmiyormuş, yalanmış gibi değil. Ama gizlediği, sakladığı bir durum olabilir. Yani yüzleşemediğiniz, <clears throat> yüzleşmeniz gereken bir takım konular olabilir. Bu konularla ilgili biraz böyle bakın sizin de kendi enerjinizi bu durumla ilgili geri çekeceğiniz, sanki böyle hani şey gibi düşünün. Ufak bir sarsıntı. Hani inandığınız doğruların, inandığınız şeylerin yanlış çıkması sizi bu kişiyle, belki şu an bunu yaşayanlar bile vardır şu anki mevcut enerjide, bir sessizlik içerisine getirecek gibi görünüyor. Çünkü onun hayatındaki karmaşalar size karşı bazı konularda tam anlamıyla dürüst olmaması, açık olmamasıyla alakalı bir takım sıkıntılar var ve ne olursa olsun sizin bu öğreneceğiniz gerçekler, hatta şöyle söyleyeyim, şimdi illa onun bir şeyi gizlemesi ya da yalan söylemesiyle ilgili bir gerçek gibi düşünmeyin. Onunla şu ana kadar misal uzun zamandır bir ilişki yaşıyorsunuz ama bu ilişkide gerçekten bir türlü ilerleyemiyorsunuz. Hep aynı yerdesiniz. Bakıyorsunuz, kendinizden bir şeyleri feda ediyorsunuz, veriyorsunuz ama hep aynı noktadasınız. Belki de kendinizle de yüzleşeceksiniz. Bakın onun hal ve hareketleri, onun davranışları, mesela size işte vaatlerde bulunup oyalaması, bu vaatleri, verdiği sözleri yerine getirememesi, belki bunlarla ilgili artık kendinizle yüzleşeceksiniz. Siz bu insanla ilgili kendinizi inzivaya çekiyorsunuz. Ama bunun sebebi onun davranışları, onun sizi sevmemesi değil. Hani hep şey söylüyorum ben, bireyselde de söylüyorum. Sevmek, sevgi gerçekten çok güzel ama sevgi yeterli olmuyor. Hele ki bir tarafta o sevgi dengesi daha yoğunsa, diğer tarafta azsa bu daha sıkıntılı bir durum içerisine giriyor. Bu insan zaten size karşı sevgisinde, duygusunda bir sıkıntı yok. Ama <clears throat> hani bir zamanlar bir şeylerin artık ne olacaksa hani olsun istiyorum dediğiniz şeylerle ilgili sanki biraz böyle bunu zamana yayacaksınız. Biraz kendinize de düşünme ve dinlenme süreci tanıyacaksınız. Yani kısacası siz bu kişiyle ilgili gerçekten hani bir aydınlanma yaşayıp bir farkındalık yaşayıp bu durum sizi ondan biraz geri çekecek. Belki dediğim gibi bir gerçekle yüzleşeceksiniz, bir şey öğreneceksiniz. Bu durumdan dolayı biraz böyle ufak bir sarsılma yaşayabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bakın, yani kendinizle de yüzleşme durumu da olsa siz artık hani eskiden baktığınız bu ilişkiye bakış açınızı değiştireceksiniz. Yani biraz daha ben merkezli olarak kendinizi ön planda düşüneceksiniz. Yani bunu nasıl örnek vereyim? Şöyle ifade edeyim, net olsun yani örnek.
Olarak söylüyorum. Ya hani önceden işte tek onunla kavuşayım, ne bileyim her şeyi yaşayalım, benim için savaşsın, şöyle yapsın, böyle yapsın deyip de hani başka şeyleri gözünüzün görmediği ya da tolere ettiğiniz çok şey vardır. Ama şimdi sanki daha böyle olgun, daha hakikatli, daha adaletli düşünceler içerisine giriyorsunuz. Yani inişler çıkışlar yaşayacaksınız. Bakın burada hayal kırıklığı, bir hani bir beklenti ya da umut ettiğiniz şeylerle alakalı biraz bir hayal kırıklığı, küskünlük, bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Ama inanın bir şey söyleyeyim, bak bunları olumsuz görmeyin. Niye biliyor musunuz? Çünkü sizin bu insanla, bu insanın, şimdi yine söylüyorum, size karşı sevgisi, duygularında zaten bir sıkıntı yok. Mesele burada ilişkinizle ilgili yaşadığınız işte davranış biçimleri, birbirinize sunduğunuz fedakarlıklar, dengeyi kuramamak, hani hep şey olur ya, hep ben fedakarlık yapıyorum, İşte o hep alıcı davranıyor misal ya da tam tersi. İşte bunlarla ilgili aslında siz bazı şeyleri, gerçekleri daha net görmeye başlıyorsunuz. Yani bu iyi bir şey. Çünkü niye? Doğru olanı, kendi yolunuzu bulacaksınız. Yani bu insanla olan gerçekler, hakikatler, bakın yine söylüyorum, onun hayatında belki paylaşamadığı ya da gizlemek zorunda kaldığı gerçekler de olabilir. İkiniz arasında yaşadığınız ilişkiyle alakalı sizin zamanında göremediğiniz şeylerin görmek artık bir böyle silkelenme ve farkındalık yaşama durumu içerisine gireceksiniz. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu enerji bu şekilde. Hatta şöyle bazıları için artık hani böyle önceden hatta şu anda bile kaybetmekten korktuğunuz, kaybetmemek uğruna her şeyi tolere ettiğiniz, söyleyemediğiniz ne varsa artık biliyor musunuz? Bakın kolektif enerjisi bu yönde çok güçlü görünüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten siz bu insanla ilgili artık kaybetmeyi dahi göze alacaksınız. Bakın bunlar niye iyi bir şey? Çünkü farkındalığınız arttı. Çünkü bu ilişkide yeterince denge olmadığının farkına varıyorsunuz. Sevginin yeterli olmadığının farkına varıyorsunuz. Dediğim gibi şu an bunu yaşayanlar da muhakkak vardır ama bu önümüzdeki süreç içerisinde bunun daha fazla farkına varacaksınız. İlişkinizle ilgili havada kalan konularda belki sizin tarafınızdan artık böyle ona karşı net olarak kararlı ve istikrarlı olabileceğiniz bir durum var. Bakın bir son verme durumu. Hani artık evet seviyorum, duygularım var, olmasını istiyorum ama olmuyorsa zorlamanın alemi yok. Bitiyorsa bitsin. Ama ben artık kendimden bir şeyleri vermekten kaçıyorum. Yani bunu yapmayacağım diyeceğiniz bir durum içindesiniz. Enerji bu yönde kolektifte. Ve tabii ki bu kararlar, bu enerjiler size ait enerjiler. Yani siz biraz böyle kendinize zaman kazanmak istiyorsunuz. Kafanız çok karışacak onun tutarsız davranışları yüzünden. Bir takım dengeyi kuramamak gibi. Çünkü geçmişte yaşadığınız bir olay, bir durum Aranızda tabii ki bir engel durumu oluşturuyor ve siz sanki bir karar aşamasına gideceksiniz. Şimdi bunlar nasıl oluşuyor? Yani sizdeki bu düşünceler ya da bir karar verme tamamen onun yani şeyiyle, hareketleri, davranışları, size vaat ettiği, sunmaya çalıştığı şeylerle ilgili. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, yine söylüyorum, siz gerçekten bakın çok güzel, yani onunla ilgili ciddi bir uyanış, bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Artık onu sanki böyle serbest bıraktığınız, enerji olarak da değişeceğiniz bir durum var. Çünkü siz bunu yaptığınız zaman bambaşka şeyler geliyor, söyleyeceğim. Şimdi bu insanla aranızda hani o sıkışan enerjiler, baskılar, hırs yaptığınız, beklediğiniz şeylerle ilgili aranıza giren işte engel, soğuk, problem her ne ise kaynak yani zaten burada şu. Çok birbirinize farkında değilsiniz belki ama içsel bir baskı var. Yani beklentiler çok fazla çalıştırılmış. Hani o siz ondan çok büyük şeyler bekliyorsunuz. O sizden çok büyük şeyler bekliyor ve bu aranızda çatışma durumu oluşturmuş. Siz bu insana biraz mesafe koyacaksınız. Biraz bu insanı serbest bırakacaksınız. Ve bunu yapmanız, bakın bunu gerçekten enerji olarak değiştirdiğiniz takdirde yani ne olursa olsun yeniden bazı şeyler düzene giriyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Hani ben bakın burada kolektif olarak gelen enerjiler çok yoğun, onu söyleyeyim. Şimdi sizin yine zamana gidiyorum. Hani dün de bir geçmişti. İşte düne kadar mesela yaşadığınız olan şeylerde sevginiz, fedakarlığınız, iyimserliğiniz, şefkatiniz yüzünden hani aşkın gözü kördür diye bir laf var ya, gerçekten öyle. Onda kabullendiğiniz, kendinizi hani kıracak, incitecek, güven duygunuzu sarsacak ne kadar hani en kötü şeyleri yaşadınız ya da yaşattıysa da şimdi o da ne yapıyor? Burada bir rahatlığa giriyor. Mesela beni nasıl olsa seviyor, her şeyimi alttan alıyor, göz yumuyor diye düşündüğü şeyler de siz işte bunu onun bu yaptıklarıyla ilgili bir aydınlanma yaşıyorsunuz ve gerçekten artık enerjiyi kesmeye başlıyorsunuz. Şimdi ne olacak onu söyleyeceğim. Siz enerjiyi kesiyorsunuz ya, hani enerjiyi kesiyorsunuz dediğim ya artık hani kaybetmeyi de göze alıyorsunuz. Umursamamaya, gerçekten bir boş vermişlik duygusuna giriyorsunuz. Çünkü şunu bakacak, şunu göreceksiniz arkadaşlar. Hani görüyorsunuzdur da hani bu süreç içerisinde de ya ben bu ilişki için işte bu adam ya da bu kadın için bu kadar fedakarlık yapmışım. Şunu yapmışım, bunu yapmışım. Onun umrunda değil ya da benim kadar mücadele etmiyor. Ben niye uğraşıyorum? İşte siz bunun farkındalığını yaşayacaksınız. Ve siz bunu yaptığınızda bu insan, bakın görüyor musunuz? Sizi ne bekliyor?
Sevgisiyle, aşkıyla aslında sizin sevginize ne kadar muhtaç olduğunu, aslında gerçekten sizsiz ne kadar kendini duygusal bir boşlukta hissettiğini ve size karşı suçluluk duygusuyla aradaki problem yaptığı ya da umursamadığı, görmezden geldiği şeylerle ilgili romantik bir çözüm, bir teklif olayıyla ne yapıyor? Geliyor, yani geliyor derken bazı şeyleri düzeltecek arkadaşlar. Harekete geçecek. Bakın. Çünkü diyor ki ben seni kaybetmeyi göze alamam. Ben şu duruma düşmek istemiyorum. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Bakın ya, savaş arabası. Burada kayıp diyor ki ben hani kendime ait olmayan bir şeyi yitirmiş duygusuna girmek istemiyorum. Ben senin sevgini, güvenini kaybetmek istemiyorum. Ve ne olursa olsun burada bu ilişkiyi şifalandırmak, hani böyle köklerinden yeniden yeşertmek, yeniden taptaze o başlangıca dönüştürmek istiyorum diyor. Şimdi burada koşullama tabii ki onun zincirleri, şartları, koşulları biraz böyle kendinde de hani aşırı böyle bir gurur abidesi ve inatçılık duygusu var ama o zincirleri kıracak. Nasıl kıracak? Sizin gerçekten bakın şu süreçte diyorum ya yaşayacağınız ki yaşadınız, hatta birçoğunuz kolektif olarak aslında o aydınlanmaya, ruhsal uyanışa geçti. Enerjiyi bunu hissediyorum ve artık kararlarınız gelecekle ilgili ve onunla olan ilişkinizle ilgili bazı şeyleri farklı bir açıdan bakmaya ve görmeye başladınız. İşte siz bunu yaptığınız takdirde, ki bunu yapmanız da gerekiyor zaten böyle bir durum içerisinde iseniz, olanlar için de söylüyorum. O harekete geçiyor. Mücadele var, savaş var ama savaşı sizinle değil. Sizi kazanmak için, çünkü sizi kaybetmemek için, o kayba girmemek için bakın bir çözüm, hem de köklü bir çözüm, hem de şifalı, umut dolu. Yani ilişkiyi baştan oluşturacak, bütün sorunları, engelleri çözüme kavuşturacak bir kararlılık durumu olacak görünüyor. Yani bu insanla sizi bekleyen bu süreçte aslında daha çok sizin, onun dediğim gibi şu ana kadar yaşadığınız ya da tam yaşayamadığınız, hani kendinizle bir muhakeme yapacaksınız. Biraz kendinizi dinleyeceksiniz. Kendi iç dünyanızda zihnen, ruhsal olarak gerçekten o uyanışa doğru giderken hani neden ben kendimi bu kadar veriyorum? Yani ben diyeceksiniz. Bakın bu ben merkezli olduğunuz noktada aslında onun gözünüzde o kadar ilahlaştırdığınız kadar, yücelttiğiniz kadar ya da kendinizi feda edip dengeyi kuramayacak kadar aslında çok önemli olmadığının farkına varacaksınız. Bazı şeyler sizi evet yıkabilir, sarsabilir, bir hayal kırıklığı duygusu, melankoli duygular yaşayabilirsiniz ama bunlar sizin için bir aydınlanma, farkındalık oluyor.
Bunu yaşayacaksınız ve bu düşünce, bu enerji size o kadar kodlanıyor ki bunu artık kendinize net olarak çünkü hissedeceksiniz. Bununla birlikte sanki artık onu hani terk etmek ya da ayrılmak anlamında değil ama hani önceden mesela içinizde böyle çok aşırı beklenti, hırs yapıyordunuz. Ondan çıkacak bir boş vermişlik ya, hani ne olacak yani, bir boş vermişlik, umursamamazlık. Bu enerjiye girdiğinizde işte görüyorsunuz, bir daha göstereyim. Yani bir mücadeleyle sizin uğrunuza savaşacak bir enerjiyle geliyor, öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar gayet güzel. Zaten böyledir ya. Bir şeyden birinden hani böyle çok fazla beklentiye giriyorsun, umut ediyorsun. Aşırı beklediğinde istediğin şeyler gerçekleşmiyor. Çünkü orada ne oluyor? Hani olmuyor diyoruz ya istediğimiz şeyler. Enerji sıkışıyor. Oysa ki sen enerjiyi serbest bıraktığında aslında her şey böyle tıkır tıkır kendiliğinden gerçekleşiyor. Hiçbir şey yapmana bile gerek kalmıyor. Mesele biraz düşünceye bakış açısıyla da ilgili. Şimdi bakalım bu durumun üzerine melek kartlarımızın sizlere mesajı ne olacak? Bu konuyla alakalı bakalım. Evet, 3 tane kart almıştık. Şöyle bir yapalım. Hadi bakalım. Evet, bir tanesi de hani size uyum sağlıyorsa, enerji uyuyorsa onu almanız yeterli. Üçü de uyabilir. Kolektif olarak o yüzden 3 tane alıyorum. Herkes kendine uyan kısmı alabilir. Haydi bakalım sevgili melek kartlarımızın, beni dinleyen arkadaşlarımın yaşamış olduğu mevcut durumla ilgili mesajı ne olacak? Güvenilir rehberlik. Evet. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. <laughs> Çok güzel, evet. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol. Meleklerin seninle diyor. Bak, dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Yani bu fikir doğru ve güvenli diyor. Yani bu fikir dediğimiz buradaki enerjiyle alakalı aslında. Gerçekten doğru ve kararlı olman gerektiğini ve meleklerin senin için bu yolda yanında oldukları, yolunun açık olduğunu ve rahatlaman gerektiğine dair bir enerji olduğunu söylemekte. Hatta bu mesela bir danışmanlık almak, bir rehberlik almak, kafanızı karıştıran konularla ilgili de olduğunu söylüyor.
Okyanus. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor, seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığın hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver. Yani biz suyla temas edin diyor. Şimdi <laughs> okyanusa mı gidelim? Yani deniz kenarı, su, nehir, göl ne varsa imkanlarınız, hiçbiri yoksa bulunduğunuz alanda, yani duş almak mesela, deniz tuzuyla duş almanız bile o enerjiye girer. Ama bak ne diyor? Suyla temas etmen, suyla ilgili bir takım çalışmalar yapman seni rahatlatıyor, iyileştiriyor, yatıştırıyor. O yüzden rahat ol. Bedeninin de bu rahatlığı, bu şifayı almasına izin ver. Kaygı ve üzüntülerin alıp gidiyor. Bunu gör. Seni üzen her şey senin hayatından uzaklaşıyor. Yeter ki bunu almaya açık ol. Ve son kart. Vallahi son kartlar ne kadar güzel nokta atışı yapıyor. Böyle son noktayı koyuyorlar resmen. Mükemmel zamanlama. Şu an esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık. Sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor. Diyor ki şu anda diyor artık bir karar ver. Yani aslında kapılar açık. Tam doğru zaman. Ne istediğinden, ne yapman gerektiği konusunda doğru kararları al. Ve bu konuda melekler ve herkes senin bu olumlu sonucunu destekliyor. Yeter ki o enerji içerisine gir ve kendini o enerjiye koy diyor. Yani hani tabii ki bu açılım konusuyla da alakalı, ister şu andan itibaren ister önümüzdeki süreçte, ama gerçekten dediğim gibi kolektif enerjinin artık ilişkisiyle ilgili, bu insanla ilgili ne olursa olsun bir aydınlanma ve net kararlar, hani sonuç ayrılık, bitiş olabilir ya da özellikle ama bu sizin tarafınızdan olabilir, onun tarafından değil, ya da artık o farkındalığı yaşayarak hani kararlı ve net olabileceğiniz olumlu bir sonuca dahi gidebilirsiniz. Yani kısacası burada doğru zaman diyor, doğru zamandasın. Ne istediğinden emin ol ve kararını ver, korkma. Hiçbir şeyden korkma. Kendini güvende hisset ve yaşadığın şeylerle ilgili Bu farkındalığın farkına var ve sendeki o acı, baskı, üzüntü, keder, bunların gerçekten senden uzaklaştığını hisset diyor. Çünkü gidiyor, bütün derdin, kederin bitecek. Yani diyorum ya, kimileri için hani bu ayrılıkla da sonuçlanacak ama bu şey anlamda. Hani sizi böyle mahvedecek bir durum değil. Aslında sanki evet doğru kararı verdim diyeceğiniz. Ama bu kararlar daha çok sizden çıkacak gibi arkadaşlar. Karşınızdaki insandan değil. Çünkü siz çok farklı bir enerjiye giriyorsunuz ve bu enerji de artık diyorum ya, farkındalığınızın artmasıyla doğru zamanda doğru olanı yapacaksınız. Yani artık zihin, beden, ruh ciddi ciddi idrak ve aydınlanma yaşıyor. Ve işte meleklerimiz de size diyor ki ne olursa olsun kapılar açık diyor. Sen kendini güvende hisset, gücünü hisset. Şu an diyor vereceğin her karar senin açısından hayırlı bir karar olacak ve bu yönde gerekiyorsa bir rehberlik, danışmanlık al. Bedenini, alanını temizle. Kendini rahatlat, meditasyonlar yap. Bunları biliyorsunuz, hep söylüyorum. Bunları yapmanız gerekiyor ki zihnin bir durulsun, bir sakinleşsin, o kaostan kurtul ve ona göre senin için doğru olan kararı hisset, sezgilerine güvenerek adım adım ilerle. Evet, güzel mesajlar da geldi bu açılımın üstüne. Herkesin hakkında her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Şifa olsun, oldu da. Akışta kalın arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi en iyi, en yüce şekilde oldu, oldu, oldu. Niye? Çünkü mucizeler her zaman bizimle. Unutmayın. Hayatta her zaman bir umut vardır. Bunu da unutmayın lütfen. Sevgiyle, aşkla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.